Herkese selamlar. Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi altı Pazar. Grafiklerimize yine gümüşle başlayalım. Gümüş biliyorsunuz Cuma günü şöyle yetmiş sekiz altı seviyesi, aynı zamanda bu Ichimoku'nun dip bölgesi, destek bölgesi olan şu kırmızı noktaya kadar, yani altmış dört dolara bir geri çekilme yaşadı. Bunu gece bir ile iki arasında yaşadı. Kimseye aldı, almasına fırsat vermemek için gece birde ikide buraya kadar bir geri çekildi. Şimdi artık burada benim, benim beklentim yükseliş devam etmese bile, herkes devam edeceğini söylüyor ama uzun vadede de ekliyorlar. Benim görüşüm en azından bir tepki verme ihtimalinin olduğu burada. Nereye kadar tepki verebilir? Şöyle altmış sekiz altı yüz on sekiz bölgesi seksen altı dolar ve yüzde elli bölgesi orası da doksan üç dolar. Ben buralara kadar tepkinin normal olduğunu düşünüyorum. Önemli olan buradan sonrası olacağını düşünüyorum. Yani biraz şu bölgede yukarılarda vakit geçirip şöyle misal yani seksen altıdan sonra ikili dibe gelir. Tekrar doksan üçe gider. Sonra tekrar bu bölgeye gelirse artık işler biraz burada tersine döner ama şu an öyle bir noktada değiliz. Sert bir geri çekilme yaşadık. Ben aslında pazartesi belki buna trade etmeyi bile düşünebilirim. Biraz daha aşağıdan almayı denedim ama bir şekilde aşağıya gelmedi. yetmiş beş dolarda alım fırsatı verdi. Bunun en azından bir seksen altı dolara gideceğini düşünüyorum. Ondan sonra da orada bir satıp bak, bakmak gerekiyor tekrardan hareketin nasıl olacağını. Günlük zaten grafik açık. seksen altıya gidip sonra geri gelip ikili dibe gelmeden de bir yüzde elli düzeltmesi de yapabilir. Yani altmış dörtte seksen altının yüzde ellisi. Buralarda bir bakıp duruma göre bir karar vermek lazım. Şimdi verilerle oynuyorlar. Ee, on bir Şubat'ta açıklanacak enflasyon verisi Amerika'da on üç Şubat'a ertelenmiş Cuma'ya. Ya bunların hepsinin bir amacı var. Artık nasıl bir manipülasyona kalkışacaklarsa. Ama genelde şöyle oluyor. Eğer bu ikili dip yapacaksa burada tekrardan buraya gelip sonra bir daha bir kalkacaksa, ikinci bir deneme yapacaksa bir hafta boyunca yukarıda tutarlar. Bir stabil olur. Stabil olduktan sonra ondan sonraki haftaya bakmak lazım. Nereye olacağını. Yani misal belki doksan üçe gidecek ilk önce. seksen altıya gitmeden direkt doksan üçe gider. Oradan bir ikili dip yapma ihtimali olur. Bunların hiçbirini bilme şansımız yok. Ama eğer elinde varsa özellikle trade edenler orada bir satıp en azından yüzde ellisinin ne olacağını bir bakması gerekiyor. Yani Cuma'yı kapatır seksen altıda veya doksan üçte.
Önün, sonraki hafta aşağı gelmeyeceğini, tekrardan diplere gelmeyeceğini bir garantisi yoktur. Biliyorsunuz. Şurası kaç yapıyor? doksan dolar şuralar. Tek bir mum da aşağıya bayağı bir gelebiliyor. Bakalım, takip edeceğiz. Ama riskli mi? Riskli. İnanın bir önceki videodan sonra biraz trade etmeye denedim. Yani nereye gittiği belli değil. E, aşağıda stop olmam gereken bölge altmış üç dolar. Günlükten bakarsak. E, orayı görüp görebileceğini bile belli değil. Belki on beş dakikalık veya yarım saatlikten bakıp şöyle trade edilebilir. Ama burada da pek trade edecek bir şey yok. Çünkü mumlar sürekli yukarı gidiyor. Yani nereye stop alacaksın? Özetle şu kama dört saatlik kama seksen dolardaymış. Mesela burası tam da o benim dediğim altmış bir sekiz seviyesine, altı yüz on sekiz seviyesine denk geliyor. Olabilir yani. Buraya gidip buradan geri gelme ihtimali bence az değil. Bu bunların yükselişi bakın devamı bekleniyor. Devam beklense de gümüşten o kadar emin değilim ben. Böyle bir durum söz konusu. İkinci bir durumda eğer gidecekse bile bekletme durumları oluyor bazen. Bu bekletme durumuna şu an girmiş olabiliriz. Yani bunun elli beş dolarlara kadar haftalıkta, şöyle haftalığı da açayım, gitme ihtimali olabilir. Şöyle elli iki elli üç dolarlarda şu an. Belki biraz aşağısından, belki biraz üstünden döner, belki biraz aşağısından döner ama mümkün. Mümkün olduğu için de bence fırsat vermeye aday. Buradan altına bakalım. Şimdi altın gümüşün yaptığını Ichimoku'ya gelmedi özetle. Biraz daha farklısını yapıyor ama o da şu yetmiş sekiz altının bile aşağısına neredeyse şuradaki ikili dibe kadar yeltenmiş. E, biliyorsunuz İran muhabbetleri sürüyor. Bu benim söylediğim tepkiyi İran'la yapabilirler, İran muhabbetiyle ilgili. Burada düşüş, burada da düşüş bitmiş gibi gözüküyor. Düşüş bittiği için de bakın tam yüzde ellide destek buluyor mesela. Yani yüzde elliyi geçemiyor. yüzde elliyi geç-, geçmesi aynı zamanda yüzde ellisi kamaya da denk geliyor. Buranın üzerinde kaldığı sürece pozitif karşılanabilir. Ama yükselişin devamı için beş bin altı yüz dolarların geçilmesi gerekiyor. Bence şu an bu da iyi. Yani önümüzdeki hafta biraz tepki haftası olacak gibi duruyor benim gözlemlediğim. Çünkü artık daha gümüşü nereye kadar satacaklar diyorum yani. Artık tepki gelmek zorunda. Eğer düşecekse bile orada ne diyorum, bir haftalık bir tepki. Tepeye belki pazartesiden gider seksen altıya. Orada bir hafta boyunca takılabilir veya doksan üçe gidip orada bir hafta boyunca takılıp sonraki hafta pazartesiden bir bakmışsınız <laughs> düşmüş, ne olduğunu anlamamışsınız.
Yani insanlara satmak istiyorlarsa benim söylediğim seviyelerde bekleyeceklerdir. Daha farklı bir durum olursa videoda değerlendiririz. Yani şöyle yüzde elliye gidip orayı baktın geçmeye yelteniyor. O zaman biraz daha farklı bakmak gerekiyor. Durum bu şekilde. Altınla devam, altın gümüş rasyosuyla devam edelim. Şimdi altın gümüş rasyosu kuvvetli. Tepki veriyor. altmış bir sekiz vallahi gitmiş. Şöyle nereye? yetmiş ikiye kadar yükselmiş. Çok sert bir tepki. Şimdi burada şöyle bir şey bakılabilir. Aşağıya dönüşlerde artık yirmi günlük ve kama destek. Buraya kadar gelme ihtimali olabilir. Olmayabilir. Yukarı doğru devam edebilir. Ama genelde işte gümüş ne diyoruz? Gümüş tepki verecek. Gümüş tepki vereceğini düşündüğüm için bence oraya kadar gelme ihtimali var. yirmi haftada gidip geri gelmiş. E normal artık biraz yükselişin bir kısmını geri alabilir. Baktığımızda yirmi günlük kama buralar tutması gereken yerler. Fibonacci ile de bakabiliriz. Şöyle belki sekiz saatlik işimizi görür. Görmedi. dört saatlikten bakalım. Yani burada da artık elli sekiz elli dört buralara kadar geri gelebilir. Aynı zamanda burada mum olarak da desteğimiz söz konusu. Buraya gelip buradan tekrardan yukarıya düzeltme anlamında gide-, gidebilir. Bakalım. dört saatlikten kamadan dönme ihtimali de var. Sert yükselişler belki biraz alttan biraz belki üstünden hafif yukarı tekrar dönebilir. yetmiş iki geçilirse artık daha yukarılar hedeflenecektir. yetmiş iki zaten şurası. Ama yani düzelse daha mantıklı olur gibi geliyor. BIST yüz. Tepki de beklediğim için orası biraz aşağıya gelecek gibi. Şimdi BIST yüz ne yaptı? Stop noktamızın biraz üzerinde destek buldu. Yani biraz toparladı. E normal. Şimdi short açanlar için buralarda buraya kadar short açılabilir. Ondan sonra yirmi günlüğe yüzde elli altmış bir sekiz bölgesine kadar bölgesine ve ikili dibe kadar yetmiş sekiz altı olur. İkili dip olur oralara kadar. Stop açanlar oralarda alım geleceğini bilir. Yani oralarda belki karın bir kısmı alınabilir. Baktığımızda İran'la ilgili muhabbetleri zaten biliyorsunuz. Bir barış haberi var, bir savaş haberi var. Ne olduğu belli değil. Bir konular hakkında müzakere edip kabul görüyor. Problem yok deniyor. Sonra uçak diyorlar yola çıktı, bombalamaya gidiyor vesaire. Yok pizza siparişleri arttı Pentagon çevresinde yüzde iki yüz elli arttı gibi durumlar söz konusu. Yani olabilir. İran'a gir-, girdikten sonra çok kolay çıkamazlar ama bombalayabilirler. E bu bombalama da buraya bir satış getirebilir.
Bombalanmazsa da artık şimdi mesela Pegasus çok gitmedi. Ben takip ediyorum yani bir problem olacak mı diye. Belki ya onu trade etmeyi düşünebilirim veya alıp belli bir riski göze alıp hafta içi hareket edip etmeyeceğine belki bakacağım. Bakacağım duruma göre. Ama burada bir geri çekilme söz konusu. Burası şimdilik tuttu. on üç bin dört yüzden aşağı gelmedi. Aşağı gelirse zaten artık yirmi günlüğü bekleriz. yirmi günlüğün de aşağısına gelirse artık Fibonacci seviyelerine bakmamız gerekir. Borsada genelde Fibonacci düzeltmeleri hisselerde ve borsada genelde altmış bir sekiz seviyesine oluyor. Yani or-, orası da yüzde ellisi on iki bin beş yüz elli. Aynı zamanda şurada bir iğnemiz var. Burası da ikinci bir destek. Buradan dönme ihtimali olabilir. Veya altmış bir sekiz bölgesi on iki bin iki yüz. E, ben orası da aynı zamanda elli günlüğe tekabül ediyor. Bence bu senaryolar olası ama yirmi günlüğe gittikten sonra hemen dümdüz aşağı gel-, gelmeyebilir. Oradan bir yukarıya tepki. Aynı zamanda şu kesik çizgiler yukarıya doğru gördüğün nadaraya bassın. Yani bunun dışına çıksa da zaman zaman öyle çok dışına çıkan ürünler çok sert yükselen ürünler. Biraz bu nadaraya bassının aşağısına geldiği zaman zaten yirmi günlük tam da nadaraya bassına denk geliyor. yirmi günlüğün biraz aşağısına geldiği zaman. İşte buralarda bir tekrardan yukarı denemesi. Ondan sonra da ya bu yüzde elli seviyesi on iki bin beş yüz elliler veya daha aşağıda elli günlüğün biraz altı işte olabilir. on iki bin iki yüzlere kadar yolu var. Durum bu şekilde. Ne kadar kuvvetli olsa da artık yani geri dönüş sinyalleri vermeye başladı. Buralarda biraz çalkalanabilir. Yani şu bölgede testere piyasası bile yapabilir. Yukarı aşağı yukarı aşağı ama pek yani bence mümkün değil. Yine de takip etmek lazım. Böyle bir ayda bu kadar sert giden bir ürün. Yani yirmi bin hedefleri bile verilmeye başlandı. Bu yirmi bin hedefi öyle az buz bir hedef değil. Bazı hisse bazına bakacak olursak mesela ben şimdi Tüpraş'ı radarımı aldım. Düzeltmeye başladı. Bakın otuz sekiz ikiye gelmiş. Bilançosu açıklandı. Beklentinin üzerinde en azından çeyreklik kar artışı var. Mesela bu altmış bir sekiz seviyesine geldiği zaman e, kalkarken alma ihtimali olabilir ama bunun da R'ye bastığına bakarak da öyle, öyle altmış, şöyle altmış bir sekiz bölgesine belki yaklaşabilir. Ama yüzde elliden dönme ihtimali biraz daha sanki fazla gibi şimdilik. Buradan yukarı kalkıp iki yüz kırk sekizi geçerse farklı bir iki gün üzerinde kapanış yaparsa daha farklı bir senaryodan bahsederiz. Ama şu düşüşün dört saatlik bize bunu verecek mi? dört saatin altına sarkmış gerçi. sekiz saatliğe bakalım. O da henüz şey yapamamışlar. Kendilerine gelememişler özetle. Burası da gelememiş. Biz kendimiz çizelim.
Bu düşüşün nasıl gümüşte diyorum altmış bir sekiz yüzde elli. Burada da iki yüz otuz iki veya iki yüz otuz beşe kadar bir tepki verip buradan aşağı gelme ihtimali olabilir. Daha yukarılara tepki verir. Yani ikili tepe de yapabilir ama şu an orada mıyız? Değiliz.
Evet.
Burada bir ikinci bakma şekli de şöyle yirmi günlük ve elli günlüğe genelde alım olarak bakılır. Kırmızı yirmi günlük. E burada dört saatlik kamayı biraz, biraz geçip test ederse, yani yukarıya test etti, tekrardan aşağıya geldi. Tabi burada iki yüz yirmi üçün altına sarkmadığını farz ediyoruz. Ben iki yüz yirmi üçe yüzde üç, yüzde beş kala bir alıp yüzde üç daha mantıklı benim için. Stop, bu iki yüz yirmi üç stop koyarak bir duruma göre bakabilirim. Belki buradan çünkü yukarı gitme ihtimali olabilir. Genelde gidenler öyle gider, sert yükselecek olanlar. Şimdi sert yükselip yükselmeyeceğini bilmediğimiz için ben genelde yüzde elli altmış bir sekiz bölgesini bekliyorum ama yirmi günlükte de bir alıcı gözüyle bakıyorum özetle. Bir hareket takip etmeye yirmi günlükte başlıyorum. Yani bu da güzel kar bıraktı. Mesela aynı bu grafiğin benzeri vakıf. Şimdi biz bunu yirmi dokuzun üstünde şuralarda aldık. dört saatlik kamaya geçti. Göstereyim. Şimdi yirmi dokuz şuraya tekabül ediyor. Şurada dört saatlik kama üzerine bakın bayağı bir vakit geçirmiş. Nadaraya bastığına kadar da gelmiş. Şuralarda alıp buralarda aldıktan sonra hareketi takip ettik. Aynı bakın yirmi günlük. Tekrardan açayım. Tüpraş'la kıyasladığımız zaman bakın Tüpraş yirmi günlüğe geldi. Şimdi tepki verecek buradan. Vakıf ilk önce yükseldi. yirmi günlüğe geri geldi. Yukarıyı bir test etti. Test ettikten sonra biraz daha aşağı geldi. Bu yirmi dokuz sıfır sekiz stop alınarak bu yirmi dokuz elliler, yani yüzde üç bile yok aslında, yüzde bir buçuk civarı rakamlar alınıp yirmi dokuz sıfır sekiz stop olarak koyulup bir bakılabilir. Yani bunun biraz altı da olabilir tabii. Öyle hemen yirmi dokuz sıfır sekize satmak doğru değil de. Yani altına yüzde bir olur. Marj koyarsınız. Duruma göre bir bakarsınız. Özetle sonra bakın ikili tepeyi biraz geçiyor. Sonra şuranın da düzeltmesini yapıyor. O bizim aldığımız bölgenin düzeltmesini yapıyor altmış bir sekize ve buradan tekrardan yukarı doğru devam ediyor. Yani burada da öyle bir şey olabilir, olacak demiyorum, olabilir diye söylüyorum. Bunları ben takibe alıyorum. Özetle ama bu BIST yüz yirmi günün altına sarktığı zaman orada bir dururum yani. Daha, daha bir sakinlerim. Çünkü hisseler de bunu takip edecektir. Özetle BIST yüz ne kadar kuvvetli olsa da bu on üç bin dört yüz şimdi daha da kritik. Yani biraz tepki, yukarı tepki verip aşağı gelme ihtimali olabilir. O zaman da ilk önce yirmi günlük on üç bin yüz diyelim düz hesap. Sonra Şu on iki bin beş yüzler yani yüzde elli veya altmış bir sekiz on iki bin üç yüzler ve elli günlük ortalama on iki bin üç yüz on iki bin iki yüz civarları. Ya illa nokta, nokta atışı söylediğimiz rakamları değil de çevresinden döner dönerse. Durum bu şekilde. Bence artık yani bir düzelse fena olmaz. Ben kendim pozisyon olarak yani bayağı yüzde beş on arası varımdır. O kadar söyleyeyim. Başka yokum yani. Euro dolar. Şimdi Euro dolar Trump'ı bekliyor. İran'ı bekliyor. Baktığımızda ben bunu yavaş olduğu için trade etmeyi çok seviyorum. Ama böyle hızlı olduğu zaman artık trade etmeyi bırakıyorum. Şu an hala düzeltme görünümünde. yirmi günlük çevresinde bir aşağı bir yukarı gidip geliyor. Karar vermeye çalışıyor. Belki bu yani aşırı alım, aşırı satım bölgesine girdikten sonra aşırı satım bölgesine tekrardan düşebilir. Burada hafiften bir ikili dip görünüm var. Artık şu mumun aşağısında bir on yedi altmış beş. Bunun aşağısında aşağıya süzülmeye başlar gibi geliyor ama tabii ki öyle yüzde yüz bilme şansımız yok. Bakalım dört saatlik kamanın üzerinde kalabilecek mi, kalamayacak mı? Bunları takip edeceğiz. Düşecekse aslında fırsat ama şu an hala bir kuvvet görüyorum yani. Bir kırmızı bir yeşil bu yirmi günün çevresinde bir şeyleri bekliyor bu arkadaş. Bitcoin'le devam edelim. Bitcoin'de elli bin dolarlara kadar gelebileceğini söylemiştik. Üzerinden şöyle tam altmış bin dolardan dönmüş gözüküyor. Şu an tepki veriyor. Haftalıktan açtım şu an. Tepki vermesi normal. Günlük kama yetmiş beş bin dolarda. dört saatlik belki biraz daha yukarıda olabilir, olmayabilir. Nerede? dört saatlik. Yani dört saatliği geçmiş. altmış, altmış sekiz bin dolardaymış. Ama bu tür sert yükselişler benim hoşuma gitmez. Artık bu yirmi günlük bakın elli günlük yüz, iki yüz. Şimdi burada bu düşüş grafiği. Bunun tam tersi olursa yükseliş grafiği olur. Yani yirmi günlük en üstte. Tüpraş'tan tekrardan göstereyim. yirmi günlük üstte, elli günlük bir altında yüz ve iki yüz. Bu yükseliş grafiği. Diğer tarafta Bitcoin'de tekrar açalım. yirmi günlük, elli günlük en altta olduğu zaman bunlar sırasıyla. Bu da düşüş grafiği. Yani burada günlük kamaya gitmesi belki beklenebilir ama bence bu tür yükselişler iyi değil. E sonuçta adam birden bu ürünü bitiremeyeceği için burada artık tepki vermesi çok normal. Ama takip etmemiz lazım. Yani günlük kama, dört saatlik kama, bunları takip edip bir karar vereceğiz. Ben şu an buna zaten hiç ilgilenmiyorum. Düşüşe de yakalanmadım. Short da açmadım. Fake atacağını düşünüyorum bu saatten sonra. Ama bu yükselişin şöyle düşüşün Haftalık, nerede bu haftalık? Yani belki doksan beş bin lira kadar gitme ihtimali olabilir. Ama öyle çok garanti işler değil. İlk önce bu ka-, kamanın üzerinde bir kalıcı olacak. Ondan sonra doksan yedi bin ne kadar zorlama ihtimali olabilir. Ama kalıcı olması şart. Kalıcı olmadığı sürece problem var. Hatta şöyle, size şöyle bir şey göstereyim. Şimdi günlük grafik bu zaten bu. Bir önceki düşüşte yetmiş dört bin dolara geldiği zaman, bakın daha önce de işaretlemişim. Şurada düşüyor. Şu mum doksan dört bin dolara kadar. Yani düşüyor, dört gün bekliyor seksen bir bin dolar. Beşinci gün bir başlıyor doksan bir. Burada inanılmaz geri dönüş gibi rakamlar, e, inanılmaz geri dönüş gibi söylemler bolca duyuyoruz ve sonra çakılıyor ve bir müddet kendine gelemiyor. Burada da aynı grafik, yirmi günlük elli günlük biraz karışmış olsa da bu da düşüşe dönmeye başlamışken sonradan toparlıyor. Toparlama şekline bakın. Günlük kamayı ilk bir sert test ediyor. Geri geliyor. Sonra günlük kamanın altında ara sıra test ederek aşağı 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 ve yukarı doğru gidiyor. Yani daha bunda günlük kamaya gelecek, test edecek işler uzun. Yani buradan eğer hızlı kalkacaksa da ben o işin içine girmemeyi tercih ederim. Şu an artık bu düşüş görünümü, yani tepki verdi. Ethereum'la devam edelim. Ethereum haftalıkta yetmiş sekiz altı neredeyse iki dibe yaklaştı. İki dibin biraz üzerinden geri dönüş yaptı. Bunda da artık günlük takip etmek lazım. Günlük kama iki bin üç yüz elli bir. Yani buralardan her zaman satış yiyebilir. Ha, bir gün iki gün üstünde kalır, sonra gelir aşağıya. Bunlar mümkün. Özetle bu da benim gözümde iyi değil. Yani tepki veriyorlar. X R P. X R P zaten iki yirminin altına inip, yani buradaki iki yirmi ile iki yirmi pardon bir yirmi beş ile bir on arasında bile yüzde ondan fazla fark var. Yani buna insan psikoloji dayanmaz eğer bu üründe kaldıysanız. Bunun için de artık yani düşüş grafiği farklı enstrümanlar gerekiyor. Kama vesaire tekrardan değerlendirmek lazım. Ama ben yani buranın bir müddet insanları bekletmesi gerektiğini düşünüyorum. Yükseliş olacaksa bile insanları bekletecek vesaire, ondan sonra yavaş yavaş kalkacak. Bir bezdirme süresi olur bu ürünlerde. Birkaç kere kamayı test edecek. Belki üstüne gidecek, belki aşağısından dönecek. Ondan sonra yani en az Şöyle söyleyeyim, yani bir ay belki bir bekleyip ona göre analiz etmek lazım. Şu an buralar iyi durumda değiller. Nasdaq'la devam edelim. Şimdi Nasdaq, bunu Ichimoku'dan göstereyim. Ichimoku bulutunun altına sert bir atıp sonra yukarı gidiyor. Bu da artık günlük kamayı test etmeye başlayacak. Bakın hızlı gidip gelmiş. Buralar hep testere piyasası muhabbetine dönmüş. E şurayı artık üçüncü kez destek almış. Yani bu dört beş olur. Ama bu Ichimoku bulutunun altında kalmaya devam ederse artık sıkıntılar doğmaya başlar. Genelde görüyorsunuz altına geliyor. İyi ki iğne sizi yedik babında. Sizi yedik Pikachu'lar diyorlar. Sonra satışın gerçeği ve tekrar yukarı atıyor. Burada deyip yukarı atmış. Bir önceki hareketten de farklı oluyor hareketler. Ne normal bunlar. Şimdi adam buraya bakıyor, bu hareketin aynısını beklerse gider e, yirmi dört bin altı yüz yetmişlere gelirse buradan, burada bekler, burada alır. Bunu şaşırtması lazım burada alacak adamı. E nasıl şaşırtıyor? E bu sefer biraz altından dönüyor. Bir sonraki seferde bayağı bir şaşırtıyor. Ben de vardı mesela, ben stop oldum burada. Pek de artık girmeyi düşünmüyorum. Ne olacağı pek belli değil. Burada da artık bence belli bir zaman gerekiyor. Ha, zaman geldi. Bu e, zaman geçirmedi. Direkt yukarı gitti. yirmi altı bin iki yüz üzerinde iki gün kapanış yaptı. O zaman belki düşünürüm ama artık sanki buraları satıp başka yerlere giriyor gibiler. Onu da söyleyeyim. S P'ye bir bakayım. Ben bir ara S P de trade ediyordum. Bakın burada aynı şeyi yapmıyor. Burası daha kuvvetli duruyor. Ichimoku desteğini destek alıyor bu Ichimoku'yu ve buradan tekrardan yukarı gidiyor. Yani burası Nasdaq'a göre daha iyi durumda. Yine de bir şeyler yapıyorlar. Ne yaptıkları öyle çok da belli değil. Yani yirmi haftalığın üzerinden sürekli iğne atıp dönüyor. Nasdaq'a tekrar bakalım. O da yirmi haftalığın üzerindedir diye tahmin ediyorum. Bakın iğne atmış aşağısına ve geri görmüş. yirmi haftalık bakın tam şurada. Şu Ichimoku bulutunun şey, yirmi haftanın üstünde kapatıyor. Buranın üzerinde kalması lazım özetle. Ichimoku bulutunun desteği yirmi dokuz bin, yirmi dört bin dokuz yüz. Buraların üzerinde kaldığı sürece kamayı test eder. Yani hızlı yukarı gitse bile artık ben yirmi altı iki yüzün geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kalıcı bir şekilde. Geçilmediği sürece benim için burada umut yok. Geçilirse tekrar bakarız. Bu hareketleri yapmasaydı ben zaten içerideydim. yirmi altı iki yüz daha ikili tepe yapmamıştı. Şurada ikili tepe yaptı. Bu süre boyunca hep içerideydim. Ama şu hareketten sonra artık yirmi altı iki yüzün geçilmesi lazım. Yani öyle çok dengeli hareketlerde bulunmuyor kendisi. Durum bu şekilde. Grafikleri tamamladık. Herkese iyi günler.